Merhaba, günaydın arkadaşlar. Hani yeni halka arzları, taslak izahnameleri, yeni bilgileri sizlerle paylaşmaya devam etmek istiyoruz. Yani şöyle halka arz sitelerimize baktığımızda ne yazık ki borsamızda başka yeşil rakamlar doğru düzgün göremediğimiz için yeni halka arzların gelmesi güzel. Yeni halka arz taslak başvurusunu yapan yeni halka arz şirketimizi söylemeden önce Şeker Yatırım Menkul Değerler'in bugün beşinci tavana gideceğini, Çatalağzı Termik Santral'in bugün dördüncü tavana gideceğini, çok pardon, şöyle ve Batı Ege Geo'nun da bugün üçüncü tavana gideceğini buradan tekrar belirtmiş olalım. Yeni halka arzımız da arkadaşlar Batı Çin, Batı Çin, Batı Anadolu Çimento'nun yüzde yüz bağlı ortaklığı Batıliman Liman İşletmeleri Genel Kurulu'nda bir karara varılmış. S P K'ya başvuru yapılması karar verilmiş. S P K'dan da ortaklık satışıyla, sermaye artırımıyla halka arz edilmesi kararı çıkmış arkadaşlar. Halka arz edilmesine ve bu payların Borsa İstanbul'da kote edilmesine izin verilmesini teminen Sermaye Piyasası Kurulu'na şirket esas sözleşmesinin sermaye piyasası mevzuatı vesaire başvuru gerekçelerine karar verilmiştir denmiş arkadaşlar. on ikinci ayın on biri dün tarihli genel kurul kararı çıkmış. Bu güzel bir şey. Yeni halka arzların gelmesi güzel bir şey. Bazı arkadaşlar diyor ki işte bazı ekonomistler diyor ki e, borsamızın düşüşü aslında bir nebze de halka arzlar yüzünden oluyor. Aslında değil arkadaşlar. Aslında değil. Borsamızın düşüşü bence yüzde doksan dokuz ihtimalle faizlerin yükseltilmesiyle alakalı. Mevduatın yükseltilmesiyle. Yani bazı yatırımcılar oradaki mevduat faizinin gelen yüzde kırk beş elli mevduat faizinin daha mantıklı olduğunu düşünerek ne yazık ki borsadan çıkıp faize girebiliyorlar. Zaten hani büyük portföyleri bulunan kişilerin gitmesi de normaldir. Ne demişler? Bütün yumurtaları tek sepete, aynı sepete koymayın demişler. Mutlaka portföy dağılımı olsun demişler. Bu da normaldir. Yani yeni halka arzların gelmesi bence iyi bir şey. Yeni halka arzlar küçük yatırımcıyı borsaya çektiği için en azından borsada uzun vade kalabilecek yüzde on bile vatandaşımız olsa bu bile güzel bir şey diye düşünüyorum. Yeni halka arzımız hayırlı olsun diyelim. Bakalım ne zaman S P K taslak izahnamesini kabul edecek. Belki de ne zaman onaylanacak? Bugün yarın belki de gelebilir arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Öyle bir durum olursa zaten haber veririz. Görüşürüz arkadaşlar.